Değerli izleyicilerimiz, birinci sayfa özel yayınıyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü yayın konuğumuz İzmir Baro Başkanı Sefa Yılmaz. Sefa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Süreç, süreç nasıl geçiyor sizler için?
Yani iyiyiz ama yorucu geçiyor tabii.
Evet, e, ben sizleri çok iyi tanıyorum. İzmir basını sizleri iyi tanıyor. Fakat bilmeyen izleyicilerimiz vardır. Öncelikle kendinizden ve çalışmalarınızdan söz açabilir misiniz?
Ya ben yaklaşık otuz beş yıldır e, İzmir'de serbest avukatlık olarak, avukat olarak çalışıyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri İzmir'de avukatlık mesleğini icra ediyorum. Tabii bu süre içerisinde İzmir Barosu'nun birçok e, kurulunda, komisyonunda yer aldım. Bunu daha önceki seçimlerde de ifade etmiştik zaten. Şimdiki dönemde de İzmir Barosu Başkanı olarak bu görevi devam ettiriyorum.
Evet.
iki bin yirmi iki yılının yirmi üç Ekim'inden bugüne yaklaşık altı aylık bir süre oldu. iki yıllık süre için görevlendirildik. E, bu görevimize devam ediyoruz. Tabii olağanüstü bir süreç oldu bu süreç.
Hız kesmeden devam ediyor çalışmalar.
Ne yazık ki hem işte altı Şubat'ta meydana gelen o deprem faciası, ardından işte bu seçimlerin varlığı, pandemi sonrası bir takım uyum sorunlarının varlığı gibi birçok olağanüstü durumda da işte yönetimde ve başkanlıkta olmak gerekti.
Tabii, tabii.
Zor bir süreç ama kolay olan hiçbir şey yok. Bu ülkede özellikle kolay hiçbir şey yok.
Kesinlikle öyle.
Evet.
E, Sefa Bey, on dört Mayıs Pazar günü sonucu en çok merak edilen seçimlerden birini yaşadık ve seçimler ikinci tura kaldı.
Evet. Evet.
Sizler de o ilk seçimde sahada olan isimlerden biriydiniz. Bir ilk tur değerlendirmesi alabilir miyiz sizlerden?
Tabii yirmi yıllık bir yirmi bir yıllık bir iktidarın getirdiği bir süreci yaşıyoruz. Ve bu süreç içerisinde de doğal olarak birçok farklı noktalar var. Yani ekonomik anlamda, sosyal yaşam anlamında, hukuk anlamında nereye bakarsanız çevre, kadın, çocuk vesaire. Bu anlamda çok farklı uygulamalara e, tanık olduk. Birçok hukuksuzluklara tanık olduk. Bundan önceki seçimlerde yaşanan hukuksuzluklara tanık olduk. Ve biz dedik ki evet, İzmir Barosu olarak bu hukuksuzlukların bir şekilde karşısında durmak, bir şekilde bu hukuksuzlukların yeniden yaşanmaması için bir çalışma başlattık. Aslında bu çalışma iki bin yirmi iki yılında Kasım ayında belki erken seçim olur düşüncesiyle Mayıs ya da Haziran aylarında başlayan, yani bir yıl önce başlayan bir çalışmaydı.
Evet.
Bizden önceki yönetimde bu konuda Ciddi çalışmalar yapmıştı. İşte araya seçimlerin girmesi, yani baro seçimlerinin olması, erken seçimin olmayacağı yönündeki düşünceler hayata geçince bizler de sonraki dönemde, yani Aralık ayından itibaren yaklaşık beş aydır bu seçime e, hazırlanmaya çalıştık. Neden hazırlanmaya çalıştık? Emsalleri çok. Biliyorsunuz iki bin on dokuz yerel seçimlerde, İstanbul seçimlerinde yaşanan usulsüzlüklerin başkaca alanlarda yaşanmaması adına bizler bir çalışma yürüttük. İlk seçim nasıldı? Çok ciddi, şöyle söyleyeyim, yani sandık başkanları, sandık kurullarında yer alan arkadaşlar bizim o gün İzmir Barosu'nda oluşturduğumuz kriz merkezini aradılar. Ee, okullarda görevlendirdiğimiz arkadaşlardan bilgi aldılar. Gerçekten seçimle ilgili çok fazla bilgisi olmayan, eğitilmemiş bir takım insanların sandık başında olduğunu gördük biz. Ve onlar dediler ki iyi ki baro var, iyi ki hukukçular var, iyi ki avukatlar var. Ve biz o süreci sabah saat altıdan itibaren baroda izledik. Sahaya gittik, okullara gittik, kurullarla görüştük, gerekli yerlerle görüştük. Tabii ki bunun varlığı bazı alanları rahatsız ediyor.
Rahatsız etti.
İster istemez rahatsız ediyor. Bu rahatsızlık büyük bir ihtimalle devam ediyor ve bununla ilgili de ilçe seçim kurullarına bazı başvurular oldu. Ki bu başvuruları yapan e, ilçe yöneticileri, ilgili partilerin yöneticilerinden bir kısmı da hukukçu. Ne yazık ki İzmir Barosu'nun üyesi olan bazı arkadaşlar baronun hukuksuzluk yaptığını söyleyebilecek kadar ileri götürdüler sözlerini. Oysa biz bütün partilere eşit mesafede seçim güvenliğinin gerçekten sağlanması, yurttaşın iradesinin sandığa doğru yansıması üzerine yaptık bütün çalışmamızı ve bütün partileri açtık. Biz şimdi üç bine yakın avukat arkadaş aşağı yukarı bu seçim güvenliği ile ilgili eğitim aldı. Siz şu partidensiniz gelmeyeceksiniz ya da bu partidensiniz geleceksiniz demedik. Partilerden gelen talepler üzerine de müşahit kartlarını verdik. Gözlemci kartlarını verdik. Şimdi A partisi B partisi üzerinden yürütülen bir çalışma değildi bu. Hiçbir zaman olmadı. Bunu biliyor olmalarına rağmen eğer bir hukuksuzluğun peşinde koşuyorsanız, bir usulsüzlüğün peşinde koşuyorsanız orada avukatın olmasını istemezsiniz. Bizim düşüncemiz bu. Biz bir hukuksuzluk, bir usulsüzlük olmasın diye oralarda olmak istiyoruz.
Sanırım sizin bu projenize karşı çıktılar.
Evet, evet, evet. Projemize karşı çıktı.
Her okulda bir avukat.
Her okulda bir avukat. Neden olmasın?
Değil mi? Neden olmasın?
Şimdi Yani aslında doğru soru neden olmasın değil. Neden hukukçuya ihtiyaç var? Neden barolara ihtiyaç var? Neden bu güvensizlik var? Neden bu şekilde usulsüzlüğün olacağı kanaati var insanlarda? Önemli olan bu. Eğer siz, yani bizim görevimiz değil sandık güvenliğini sağlamak ya da seçim güvenliğini sağlamak. Aslında değil. Ama avukatlık kanunu bazı yerlerde bize bu görevi veriyor. Bazı maddelerde. Aslında devletin görevi. Aslında siyasal iktidarın görevi. Her yurttaş sandığa gittiğinde iradesinin sandığa doğru yansıdığını, o tutanakların doğru tutulduğunu, birleştirme tutanaklarının yanlış olmadığını, bir yerlerde usulsüzlük yapmadığını biliyor ve buna güveniyor olması lazım. Ama bu güven yok. Bunun sorumlusu barolar mı? Bunun sorumlusu avukatlar mı? Tabii ki değil. Bunun sorumlusu bugünkü yürütmedir. Bugünkü iktidardır. Bugünkü siyasal iktidarın temsilcileridir. Eğer bu güveni oluşturmamışsa o zaman bu güveni oluşturacak alanlar bellidir. Bunu biz altı Şubat'ta meydana gelen deprem faciasından sonra da gördük. Orada devlet yokken, orada siyasal iktidarın ilgili birimleri yokken, AFAD yokken, Kızılay yokken, orada kurtarma çalışmaları yokken biz ertesi gün oradaydık. Yani bir baronun orada bu işi yapıyor olması tabii ki önemli. Biz yurttaşlarımıza her zaman her türlü yardımı vermeye hazırız ama oraya önce devletin gitmesi lazımdı. doksan dokuz depreminden sonra üç saat sonra ordu sahadaydı. Kurtarma çalışmalarındaydı. Ama üç gün sonra orada ilgili makamlar yoktu. Bizim gözlemlediğimiz buydu. İşte o güvensizlik sebebiyle biz sandıklara ve okullara sahip olalım istiyoruz.
Fakat Sefa Bey, seçim günü de tüm o kolluk kuvvetlerini bizler okul içlerinde gördük.
Ne yazık ki.
Deprem günü göremediğimiz kolluk kuvvetlerini.
Evet. Yani insanların can ve mal emniyetini sağlamakla görevli olan kolluk güçleri tabii ki olacak. Seçim alanları da olacak. yüz kırk iki belgesi olan her kolluk kuvveti ama sandık başında değil. Bakın tekrar söylüyorum.
Sandık başında gördüğünüz
Sandık başında silahlı kimse olmayacak.
var mıydı peki İzmir'de?
Ben görmedim. Olduğu söylendi.
Evet, ben de görmedim açıkçası.
Zaman zaman müdahale edildiği söylendi. Tabii ki bölgede güvenliği sağlamak güvenlik görevlilerinin görevi. yüz kırk iki belgesi olanlar açısından söylüyorum. Ama oraya bir e, milletvekili adayı ya da bir ilçe başkanı, il başkanı yanında silahlı korumasıyla gelip sandık başında oy kullanamaz. O silahlı görevli oraya asla giremez. Çünkü onun yüz kırk iki belgesi yok. Güvenlik görevlileri için söylüyorum. Ancak bir Olay meydana gelmişse çağrı üzerine sandık başına gider. Onun dışında nerede oy kullanılıyor? Okulda ya da başka yerde. O alanın, yani sandığın dışındaki alanın bulunduğu yerde yüz kırk iki belgesi olan emniyet güçlerinin bulunmasında hiçbir sakınca yok. Yasal düzenleme bu. Zaten böyledir. Ama bunun dışında başkaca işte özel vesaire gibi isimlerin ya da kişilerin olması asla mümkün değil. Son derece yasaya aykırı. Hukuksuzluktur bu. Yani oraya birilerini göndermek, orada bir baskı unsuru oluşturmak zaten seçmenin iradesine, yurttaşın iradesine ipotek koymaktır. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Çok haklısınız. Ee, aynı zamanda geçtiğimiz haftalarda İzmir Barosu Yönetim Kurulu üyesi Gamze Şimşek yayın konuğumuzdu.
Evet, evet.
Sizler de biliyorsunuz. Kendisi İzmir'de özellikle seçim esnasında yaşanan usulsüzlükleri buradan bizlere aktarmıştı.
Evet.
Bir de baro başkanı olarak sizlerden dinlemek istiyoruz. Nelere şahit oldunuz?
Bakın, e, bu çalışmanın özünde tabii ki Gamze Hanım'ın çok emeği var. Yani o aylardır kendisi bu konuyla ilgili ciddi çalışmalar yaptı ve eski önceki dönem başkanlarımızdan Özkan Yücel'le birlikte, tabii ki Özkan Bey de dahil, aslında onun anlattığı ve ifade ettiği bütün usulsüzlükleri tespit ettik.
Evet, Özkan Bey de dahil.
Dedik ki evet, özellikle oy kullanırken işte kimlik belgelerinin dikkate alınmıyor olması, oy kullanan vatandaşların işte birileri birilerinin yanında girip sandık yanında onlara yardımcı olmaya çalışması ya da birileri sandık başına gelip bir şeyleri yönlendirme adına bir takım davranışlarda bulunması, ben isimlendirmek istemiyorum ama bu tür usulsüzlüklerin varlığı tespit edildi. Bir de az önce de söyledim, yani sandık kurulu başkanlarının, sandık kurulu üyelerinin gerçekten bu seçim için hazırlıklı olmadıkları, yani ne yapacaklarını bilmeyen bir takım sandık başkanları var. Böyle bir e, bakış açısıyla seçime gittiğiniz zaman orada çıkacak olan sonuçları tespit etmek çok zor. Mesela şu oy pusulası değil mi? Şu ucundan bir kısmı kopmuş. Bu oy pusulasını geçersiz sayan sandık başkanı oldu. Oysa pusulanın bütünlüğünü bozmuyorsunuz. Pusulanın bütünlüğü bozulmadığı sürece bu oyu kullanırsınız. Mesela bir sosyal medyaya yansıdı. Dedi ki ben Cumhurbaşkanı için kullandım, partiler için ya da ittifaklar için kullanmadım. Aldım cebime koydum. Oysa çıkan sonuçlar, yani hem milletvekili sonuçları hem Cumhurbaşkanlığı sonuçları tutanaklarda eşit. Oysa bir oyun orada olmaması lazım. Bunun anlamı nedir? Ortada bir usulsüzlük var. Ama orada görev yapan, orada hizmet veren sandık kurulu ya da başkan ya da gözlemci, müşahit bu konuda dikkat etmiyor. İşte bu alanlara dikkat ederek tek tek usulsüzlükleri, geçerli oy, geçersiz oy, birleştirme tutanakları ya da imzaların, kimliklerin kontrolü yönünde E, bir takım şeyleri, sıkıntıları giderecek bir çalışma yapmak gerekiyordu. Biz on dört Mayıs'taki seçimle ilgili yaklaşık iki bin avukatımızı, meslektaşımızı, evet, şimdi yaklaşık üç bin.
Evet, iki bin avukattı.
Bu sürede boş durmadık tabii ki.
üç bine ulaştınız. Ne mutlu sizlere.
Evet, şu an üç bin avukat.
Daha da artış gösterecek mi peki bu çalışma?
Şöyle söyleyeyim, son eğitimimizi dün yaptık. Yaklaşık üç yüz elli meslektaşımız katıldı. Ve onların da sahada olacaklarını buradan yeniden ifade etmek istiyorum. Gerçi bazı e, siyasal kimlikler baronun görevlendirdiği avukatların alanda işi yok deseler de baronun görevlendirdiği avukatlar, evet eğitimi baro verdi ama görevlendirmeleri biz bütün siyasal partilere söyledik. Gelin bu çalışmayı birlikte yapalım. Bunun içerisinde AK Parti'den, Zafer Partisi'nden, M H P'den görev alan arkadaşlar var. Sandıklarda, okullarda görev almak için bize müracaat edenler var. Ve o zaman aklın yolu birdir. Eğer doğru iş yaparsanız, hukuka uygun iş yaparsanız yapmanız gereken bu eğitimi vermektir. O arkadaşlar da gidip yurttaşın iradesinin sandığa doğru yansıması için gereken neyse onu yaparlar. Hani İzmir Barosu neden görevlendiriyor? İzmir Barosu eğitim veriyor. Git o okulda kal demiyor. Ya da o okulu denetle demiyor. Partilerden müşahit kartı ya da gözlemci kartı geliyor. Ya da talep eden partilere, avukat arkadaşları yönlendiriyoruz. Kim olursa olsun. O görevlendirmeleri o bölümdeki insanlar yapıyor. Biz görevlendirmemizi eğitim anlamında yapıyoruz. Bu eğitim çalışmalarını bitirdik dün itibariyle. Avukat arkadaşlar hazır. Biz de yirmi sekiz Mayıs Pazar günü sabah saat altıdan itibaren kriz masası olarak yaklaşık otuz avukat İzmir Barosu'nda bu görevimizin başında olacağız.
Evet. Pekala. Ee, şimdi aynı zamanda Gamze Hanım yayın konuğum olduğunda mükerrer oy kullanımından bahsetti.
Evet.
E, Bu konuyu biraz da siz açabilir misiniz? Tam olarak ne demek ve İzmir'de bu oy kullanımında neler yaşandı?
Şimdi Sultan Hanım, yani mükerrer oy kullanma yöntemi aslında biliyorsunuz eskiden bir parmak boyama usulü vardı.
Evet, evet.
Şimdi siz bunu ortadan kaldırdınız. Dediniz ki bir yönetmelikte bir değişiklik yaparak artık parmak boyanmayacak. Peki bir insanın bir sandıkta oy kullandıktan sonra başka bir listede yer almadığını nasıl ya da yer aldığını nasıl tespit edeceksiniz? Bunu tespit edebileceğiniz bir şeyiniz yok. Usulünüz yok, yönteminiz yok. Bir takım okullardan bu bilgiler geldi. Biz e, Özellikle seçim, yani on dört Mayıs öncesi de ben programlarda, canlı yayınlarda ya da açıklamalarımızda söylemiştim. Bakın işte deprem nedeniyle bölgeden ayrılan arkadaşlar, yurttaşlar ya da o depremden sonra kendisinden haber alınamayan belki yüz seksen bin, yüz yetmiş bin yurttaşımız, cep telefonu sinyalleri vermeyen. Bunlarla ilgili ne yapıldı? Ne zaman yapıldı? Bunlarla ilgili o askı listelerinde bir Nisan'da biten, kesinleşen o askı listelerinde isimler değişti mi, değişmedi mi? Bunları bilmiyoruz. Aslında biz tamamen böyle sisli bir havada bu seçimlere gidiyoruz. İşte o mükerrer oyların olma ihtimali kuvvetle muhtemel. Ama yani bunları o listeler, ıslak imzalı listeler ilgili partilere gittiği zaman ve bunlar üzerinde ciddi bir çalışma yapıldığında ortaya çıkacaktır. Bunun önünde bir engel yok. Mükerrer oy kullanmanın önünde asla bir engel yok. Bunu yapabilirler mi? Yapmamaları hukuka uygun olur. Yaparlarsa da bunu tespit etmek sonraki süreçte, ama bu süreçte de sonuçlar kesinleştikten sonra yapacak bir şey kalmaz. Yani şu anlayış var ya, siz yıkın hukuk arkanızdan gelir anlayışı budur. Siz o binayı yıkacaksınız, yıkın, hukuk nasıl olsa bunun arkasından yıkım kararı verir demekten başka bir farkı yoktur bunun.
Ne yazık. Her ne kadar bazı yöneticilerimiz çıkıp sandık güvenliği ilk turda sağlandı dese de ne yazık ki sağlanamadığını hepimiz görüyoruz.
Hayır, hayır. Ne yazık ki sağlanamadı. Evet.
Evet, siz üç bine yakın avukatla ikinci tura doğru gidiyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda birçok sivil toplum kuruluşu da müşahit çağrısında bulundu. Sizce ikinci turda sandık güvenliği tam anlamıyla sağlanabilecek mi?
Yani bunun yanıtı o kadar zor ki mutlaka sağlanmalı. Yani İzmir için söyleyebiliriz ki tabii ki yani şimdi hala İzmir gibi bir kentte, büyük şehirde bunu konuşuyorsak o zaman Urfa'ya gidin, Antep'e gidin, Maraş'a gidin, Adıyaman'a, Hatay'a.
Ya bunun konuşuluyor olması da yanlış aslında.
Orada nasıl sağlayacaksınız? Konteynerlarda, çadırlarda oylar kullanılıyor ya da farklı alanlarda. Biz İzmir'de en azından büyük kentlerde, bazı illerde bunu sağlarız. Sağlamaya yönelik de ciddi çalışmalarımız var. Ama Türkiye İzmir'den mevcut değil. Ne yazık ki diğer alanlarda bunun sağlanması lazım. Bunu sağlayacak olan da bugünkü siyasal iktidardır. Sandık güvenliği, hala bunu konuşuyor olmak o kadar, yani yirmi dokuz Ekim'de yüzüncü yılı bitireceğiz. İkinci yüzyıla başlayacağız. Değil mi? Yani Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına gireceğiz ve biz hala seçim güvenliği, sandık güvenliği, demokratik bir yapının olup olmadığı, hukukun üstünlüğünü, yargı bağımsızlığını tartışıyoruz. Oysa bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kurulduğunda Atatürk ne diyor? Benim en önemli eserim Cumhuriyet'tir diyor. Peki Cumhuriyet nerede? Nasıl bir süreç yaşıyoruz? Hangi değerler yok edilmeye çalışıldı? Yok edildi mi? Edildi.
üç gün önce on dokuz Mayıs kutladık, dört gün önce. Ne vardı? Biz de oradaydık, alandaydık. Peki bundan yirmi beş yıl önceki on dokuz Mayıs'lara bakın, yirmi üç Nisan'lara bakın, otuz Ağustos'lara bakın. Yani buradan görürsünüz aslında Cumhuriyet değerlerinin ne kadar örselendiğini, yok edildiğini ve bir alana yönlendirilmeye çalışılan bir sürecin yaşandığını görürsünüz.
Ne yazık ki.
Bunun adı demokrasi falan değildir. Özellikle bir adamın yönettiği ülkede demokrasiden bahsedilmez. Bunun adı farklıdır. Şimdi söylemek istemiyorum. Birçok alanda söylemiştik aslında ama demokrasi olmadığını ifade edebilirim. Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti bugün yaşadığımız süreçte ne yazık ki bu ülkede yok.
Çok acı bir tabloyla karşı karşıyayız ne yazık ki.
Maalesef.
Ee, peki sadece bu projeyi, sandık güvenliğini sağlama çalışmasını İzmir Barosu mu yönetiyor yoksa diğer illerdeki barolarla da ortak bir çalışmanız var mı?
Var. Diğer illerle de ilgili çalışmalarımız var. Özellikle biz deprem bölgesinde ağır hasar gören barolarla ilgili çalışmalarımızı bayağı ciddi anlamda yönlendirdik. Şöyle, sanal ortamda en azından Zoom üzerinden bir takım çalışmaları yaptık. Sadece deprem de değil. Yani şeyle ilgili değil, seçim çalışması ile ilgili değil, deprem hukukuna ilişkin de bu çalışmaları yapıyoruz. Ki Barolar Birliği de yapıyor bu çalışmayı. Yani biz yirmi sekiz Mayıs'ta bir kriz masası oluşturacağız. Evet, on dördünde oluşturmuştuk İzmir Barosu'nda. Barolar Birliği de Ankara'da. Orada bir kriz masası oluşturdu. Onlar da çalışıyorlar. Hem Barolar Birliği'nin çalışması var, hem bizlerin çalışması var. Biz ulaşabildiğimiz bütün illere edindiğimiz bilgileri paylaşmak adına bu eğitim çalışmalarını yönlendirdik. Avukat arkadaşlarımız bu konuda son derece yetkin ve bilgili. Bu bilgiyi de paylaştık. Ama ulaşabildiğimiz alanlarla, yani seksen bir ilimiz var. Biz çevremizde bizden destek isteyen bütün illere aşağı yukarı on ildi. Bu illerdeki çalışmaları tamamladık. O arkadaşlar da işte yirmi sekiz Mayıs'ta sandık güvenliği, seçim güvenliği için hazır olarak alanlarda olacaklar.
Pekala, siz suyunuzu yudumlarken ben diğer soruma geçmek istiyorum.
Buyurun.
Deprem bölgelerinde özellikle mevcut iktidara yönelik çıkan oy oranları birçok insanı şaşırttı ve bazı nefret söylemlerini de beraberinde getirdi. Asla kabul etmediğimiz söylemlerdi bunlar da elbette ki.
Çok yanlış. Tabii ki.
Oralarda şaibeli bir oy kullanım ortamının olduğunu söyleyebilir miyiz peki Sefa Bey? Birçoğumuzun merak ettiği konulardan biri aslında.
Ya şimdi e, o bölge çok e, sıkıntı yaşayan bir bölge.
Evet, hani çoğunun göç ettiğini, birçoğunun vefat ettiğini düşünürsek
Tabii ki yani orada kullanılan oyların Şimdi o söylemler üzerinden söyleyeyim ben size. Yani orada bir deprem meydana geldi. Buna işte kader diyen bir anlayış var. Buna vesaire diyen bir anlayış var. Bunları tartışmak değil aslında. Ama orada bulunan yurttaşlarımız gerçekten büyük acılar çektiler. Ve nüfusun neredeyse dörtte üçü oradan göç etti. Ama seçimden birkaç gün önce de memleketlerine döndüler ve oy kullanmak için de sandık başlarına gittiler. Doğruyu yansıtıyordur ya da bu oylar neden öyle çıktı tartışmasına asla girmek istemiyorum. Bu bir seçim. Yani yurttaş istediği partiye istediği şekilde oy verecektir. Önemli olan bunun sonuçlarıyla ilgili ortaya çıkacak olan o sonuçları, o ıslak imzalı tutanakları görmek ve orada ne olduğunu bilmektir. Bunu bilmeden bir takım yorumlarda bulunmanın doğru olmayacağı düşüncesindeyim ben. Biz şunu yapıyoruz. Bazı platformlarda da yapılıyor bu. Deprem bölgesine gidecek olan yurttaşlarımızın o gidiş dönüş masraflarını karşılamak adına orada oy, oylarını kullanmak isteyenlerin e, masraflarını karşılamak adına bir çalışma yapıldı başka platformlarda. Doğru bir çalışmadır. Yurttaşlar gidip oylarını kullanmalı. Çünkü yani siz e, demokratik yapıya beş yılda bir, bir oyla katılabiliyorsunuz. O zaman bunu yapmanız lazım. Bu yurttaşlık görevi. Orada ne kadar usulsüzlük yapıldı, yapıldı mı? Belki yapılmadı. <clears throat> Bilemiyorum. Ama bu bugün burada bazı usulsüzlüklerin varlığından bahsediyorsak İzmir gibi bir kentte orada yapılmadığını söylemek çok fazla iyimserlik olur. O yüzden sonuçları görerek bakmak lazım. Ya o söylemler üzerinden de çok net söylüyorum. Bu söylemler son derece yanlış. Bu söylemler son derece bence kabul edilebilir söylemler değil.
Kesinlikle öyle.
Ben bir de şuna bakıyorum. Yani bunların biraz da provokatif olduğu düşüncesini taşıyorum. Farklı alanlara çekmek adına. Çünkü aklı başında, aklı selim insanlar böyle düşünmez. Yani siz bir iradenin varlığını sonuç itibariyle sandıktan çıkan bir iradenin varlığını ama doğru biçimde e, belirlenmiş bir sandıktan çıkan iradenin doğruluğunu ve e, tartışmasını yapamazsınız. Oradan çıkacak sonucu kabul etmeniz gerekir. Ama usulsüzlük konusunda vardır ya da yoktur demiyorum.
Pekala.
İzmir'de olanlar orada olmadığı anlamına gelmez.
Sizin zamanınız kısıtlı olduğu için son olarak söyleyeceklerinizi dinleyelim.
Buyurun.
Dediğimiz gibi pazar günü büyük bir seçime doğru gideceğiz hepimiz. Son olarak vatandaşlarımıza nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz? Söyleyeceklerinizi dinleyelim.
Sultan Hanım bakın dedim ya az önce beş yılda bir seçim yapıyoruz artık. Ee, bu seçimin Bütün yurttaşlar için önemli olduğunu biliyorum. Ama aşağı yukarı dokuz buçuk on milyon kullanılmayan oy vardı.
Evet.
Evet. İşte bütün yurttaşlar eğer bu seçime katılır ise bu oylarını kullanmayan ya da kararsız kaldığı için bir şekilde sandık başına gitmeyen yurttaşlarımızın mutlaka sandık başına gitmeleri lazım. Çünkü bu seçimler sizin geleceğinizle ilgili. Oy kullanmayan yurttaşlarımızın çoğunluğu genç yurttaşlarımız, genç vatandaşlarımız. Onların geleceğine sahip çıkması gerekiyor. Biz her zaman onu söyledik. Hukukun üstünlüğü, temel hak ve özgürlüklerin bu ülkede sonuna kadar kullanılıyor olması. Kadının, çocuğun, çevrenin, adı ne olursa olsun, mezhebi, dini, ırkı, dili hiç önemli değil. Önemli olan insandır, önemli olan çevredir, yaşadığınız ülkedir. Bu ülkeye sahip çıkmak istiyorsanız o zaman gideceksiniz, yurttaşlık görevinizi yerine, yerine getireceksiniz. Biz de bu yurttaşlık görevi yerine getirilirken sıkıntı olmasın, usulsüzlük olmasın, hukuksuzluk olmasın, yurttaşın iradesi gerçekten sandığa doğru yansısın diye bir çalışma başlattık. Benim bütün yurttaşlardan talebim, vatandaşlarımızdan talebim, gidin oyunuzu kullanın ve oyunuza sahip çıkın.
Tüm ümitsizliklere rağmen.
Oyumu kullandım gidiyorum demeyin. O sayımlar bitinceye kadar o okulun bahçesinde bulunun. Ayrılmayın, oyunuza sahip olun. Çünkü buna engel hiçbir hukuki durum yok. Orada olabilirsiniz.
Pekala. Çok teşekkür ederim kıymetli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım dinleyicilerimize, kamuoyuna bir faydamız olmuştur.
İnşallah. Temennimiz o. Teşekkür ediyorum.
Pekala. Değerli izleyicilerimiz, İzmir Baro Başkanı Sefa Yılmaz bugün yayın konuğumuzdu. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle sağlıcakla ve haberle kalın. İyi günler diliyorum.